Herkese selamlar millet. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar Ramazan'dayız. Ee, Ramazan ayına girdik. Ee, hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun bu arada. Şöyle Garenacığım yine bizi es geçmedi arkadaşlar Ramazan'da. Şöyle göstereyim abi. Düt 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 düt. Garenacığım baklava yolladı. Çok doğru kişiye yolladılar arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz her kilde şey tıkınmalı falan bir videolar çekiyoruz. Her iki kilde bir yiyeceğim arkadaşlar. Bir tane yiyeceğim çünkü baklava çok doyurucu bir şey. Dilerseniz oyuna geçelim. Umarım güzel bir kill sayısıyla bitiririz. Baklavaları gömeriz. Evet arkadaşlar şöyle bir Masakti'ye doğru hızlı bir iş yaptım. Ee, adam gibi, evet çok güzel çok güzel, harika abi. Gel gele gele tabanca geldi arkadaşlar. Ee, şöyle bir bir dakika. Evet çok güzel, vuramıyorum <laughs> vuramıyorum. Şu o o bir dakika. Uy <laughs> düştü düştü. Bu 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 bu. Aa bir dakika. Uy gitti. Abicim ne oluyor? Bir şey arkadaşlar, ortalık çok fena karıştı. Şunu Allah'ım, kızın da canı çok az kaldı. Bir dakika, biri geliyor, çocuk geliyor, çocuk geliyor, bir dakika. Allah'ım Allah'ım kız da var. <laughs> Abi. Arkadaşlar galiba hakkın rahmetine gidiyorum abi. Şöyle bakayım. Aha buradalar. Hop şöyle bir. Bir dakika bir dakika bir dakika. Düşsene lan. Allah'ım sağda biri var, bir dakika. Sağda biri var. Aa onu düşürdü, onu düşürdü. Lan killeri çalma lan. Lan killeri çalma Allah'ın belası. Nerede killer? Nerede killer? Allah'ım bir kişi daha var. Bir dakika. Abi gitti, o da gitti. Allah'ım çıldıracağım. Yat abicim aşağıya. Yat bakalım aşağıya. Hadi. Yallah. Yallah lobiye benden selam. Lobiye benden bol bol selam. Şöyle ilk iki killimizi aldık. Bir dakika abi, şöyle bir canımı toplamam lazım. Allah'ım çok güzel, tamam. Bir tane kit bulduk. Allah bin bereket abicim. Şuradan birazcık daha tabanca mermisi alabilirim. Şuradan bir hemen durayım abi. Bir baklavamı gömeyim. on numara beş yüz arkadaşlar. İlk baklavamızı gömdük. Vallahi Garenacığım, Allah bin kere razı olsun. Harbiden çok sağlam. Ama Allah'ım bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim galiba. Öleceğim galiba. Evet. Kanka geliyorum. Geliyorum. Güzel. Güzel. Kendine iyi bak. Ortacım kendine iyi bak kardeşim benim. İşte her çift kill aldığımda bir tane yiyeceğim. Mesela üç. Bir tane daha kill alırsam bir tane daha yiyeceğim. Hey, durma bir dakika, dur dur dur. Ben onu gördüm de çaprazdan sıkabileceği aklıma gelmedi. Hop şöyle bir dakika. Çıkamıyorum. Allah'ım kortla yargı veriyoruz. <laughs> Güzel. Onu indirdik. Allah'ım bir kişi. Allah'ım ne oluyor? Arkadaşlar galiba baklavadan kusacağım bugün. Baklava zehirlenmesi yaşayabilir miyim bilmiyorum. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Şöyle güzel. Bir kill daha çıkardık. Allah bin bereket. Şöyle ne var ne yok birazcık daha bir şeyler toplamaya çalışacağım. Hemen şöyle durdum. Bugün baklavaya doyacağım belli oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir tane yedim ve yiyebilmem için iftardan sonra çekiyorum arkadaşlar. Normalde Allah'ım bir dakika. Allah'ım ölüyorum. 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 Nereden çıktınız kanka siz? Bir dakika, soldan geliyor. Soldan geliyor. Dolaştım abicim bu tarafa doğru. Aa merhaba. İkisi miydiniz? Başka başka. Gel bu taraftan gel. Allah'ım çok iyisin. <laughs> Allah'ım. Allah'ım ağzımdaki baklava bitmedi daha, gebereceğim. Tatlı koması is coming. Geliyor ya, geliyor. Bir tane daha yemek hakkımız var arkadaşlar. Vallahi böyle giderse baklavaları yarı yarıya indireceğim. Hani yarısını yiyeceğim. Hani dört kilde bir tane baklava yemiş olacağım. Gerçekten çünkü tıkıyor arkadaşlar. Bir de akşama kadar oruçluyum. İftarda zaten tıka basa yiyorum. İftardan sonra çekiyorum bu videoyu bu arada. Bu şekilde mideye falan <laughs> sığdırırız abi. Şöyle bir tane daha gömüyorum abi. Hmm. Gebereceğim galiba. Bayılmasam bari. Şimdi muhtemelen izleyenlerin çoğu diyecek ki ya Atakan abi baklava yenmez mi ya, ben ondan on tane de yerim diyecek ama ben dediğim gibi arkadaşlar çok böyle baklava veya tatlı yeseydim, bu arada sesler geliyor arkadaşlar. Ee, şu M, şu M on dördün niye eklentilisini buradan kaldırdılar bilmiyorum. Çok güzel satın alıyorduk ya. dört x bari alalım, Allah bin bereket. Aa, çatışma sesleri buradan geliyor arkadaşlar. Aha. Aha. Hoba. Allah'ım bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oradan iki tane daha beleş kit çıkardık. Bildiğim baklavaydı lan. O iki, o yerdeki iki kişi baklavaydı biliyor musunuz? Bedava sokakta görmüş olduğunuz bir baklava gibi. Düşünebilirsiniz. Abi şuradan bir yerden araba sesi geliyor ama. Nerede abi bu araba? Hah gördüm, bir dakika. Kanka, kanka dur oradan çık. Oğlum, oğlum offroad aracı mı lan o? Nasıl çıkacaksın oradan manyak herif? Temiz. Hadi bakayım. Şöyle bir tane daha gömüyorum. Bir dakika, bir yerden hala saçma sesi geliyor. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bir saniye durar mısınız? Allah'ın adını verdim. Bir saniye bir durun ya. Ağzımdakini bitiremiyorum daha. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar yoğunluğun içinde aldığım kili falan takip edemeyebilirim arkadaşlar. Belki de baklava atlayacağım. Vallahi o derece şu anda. Bir dakika. O tarafta adam vardı. Ve bakıyorum. Aha güzel. Bir ses daha aldım. Nasıl gidiyor hayat? Bir dakika. Aa bir dakika dur. Çitin arkasındaki farklı biriydi lan. Benim kovaladığım kızdı, bu çitin arkasındaki farklı beyaz kıyafetli bir erkekti. Hola. İnsanlar oradan taciz etme lan. <laughs> Güzel bir kill daha çıkardık. Allah bin bereket. Allah'ım gebereceğim bir dakika. İkimizin baklava oldu. Ee? Kanka. Kanka nereye sıkıyorsun? Alo. Ha? Bir dakika. Kim? Onu başkası mı düşürdü? Allah'ım sana bir şükür ya Rabbim. İki kill de buradan çıkardık. Bir dakika, burada herifler var. Kankalar. Kankalar selamünaleyküm. Uy uy. Öldürecek lan. Manyaklara bak. Kankalar. Alo. Aa bir dakika, sağdan biri çıktı. Oğlum siz ne manyak bir herifsiniz lan. Her yerden çıkıyorsunuz. Allah razı olsun, bir tane daha gömdüm arkadaşlar. Ya bir tane dedim, yarısını gömdüm çünkü artık tıkanacağım arkadaşlar. Hissediyorum tıkandığımı. Kedi alacağım tuttu vallahi tıkayacak arkadaşlar. Çok fazla baklava var ya. Şu video için herhalde bin kalori geçirmişimdir arkadaşlar. Artık ateşim falan çıkmaya başladı. O derece ya. O kadar çok yedim ki. Allah. Dur bakayım. Aa burada var, burada var. Bir dakika, bunlar şu anda Geliyor geliyor. Arkadaşlar bunlar kafadan üç kişi var şu anda. Geri çıkıp oynamazsam çünkü hakkın rahmetine kavuşacağım arkadaşlar. Bir dakika. Birazdan gelebilir. Hatta geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Geldi geldi. Olta var mı olta? Aa bir dakika bir dakika. Allah'ım sağdan da biri sıkıyor hem de susturuculu. Kanka çık çık. Ha çıksana, nereye gitti? Aha. Terbiyesiz herif gel buraya gel gel. Terbiyesiz bayan hatta. Kim kim bu bilmiyorum. Geberttik ama olsun. Şuradaki ne yapacak? Bir dakika. Aa bu o üçlü olan farklı takım ha. Dur tamam peki. on dördüncü kilimizi çıkardık. Bir dakika burada kapışma var. Benim şu anda baklava yeme vaktim değil arkadaşlar. Burada deli gibi deli gibi kapışma var ya. Aa adam eğiliyor. Oğlum ne yapıyorlar orada? Allah'ım bir dakika. Şuradan bir kill çıkarabilir miyim? Aha bir tane çıkardım. Vallahi bir tane çıkardım. Bir dakika orada bir, orada bir kişi daha yatıyordu da dur şu anda gidemem. Yukarıdan biri sıkıyor. Kanka sen nereden geldin şimdi? Sen şimdi nereden geldin kankacığım? Hı? Hadi bakalım. Çok kötü arada kalacağız gibi hissediyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir yarım yedim arkadaşlar. O kadar kill aldım ki yemin ediyorum takip edemiyorum artık. Düştü mü? Oy bir dakika. Lan keşke sıkmayı bırakmasaydım. Ağzımda baklava olunca fark ettiyseniz ağzımda baklava yokken henüz konuşamadım arkadaşlar. Oğlum bir onu öldürüyoruz bir onu, ne oluyor lan, deli gibi kill çıkardık vallahi. Aha bir dakika sıkıyor hala. Kanka. Kanka aha düştü. Bir dakika düştü mü? Yo. Kendi yatmış yere manyak. Ne yapıyorsun lan? Manyak herif. Allah'ım bir dakika arada kaldık. Çok kötü arada kaldık. Bir dakika. Oba şöyle bir. Ah be, onu da düşürseydik var ya, rushlayacaktım arkadaşlar. Tek kişi kaldı çünkü. Abi çok iyiydi be. Bir dakika dur. on altı kill. Bir dakika, bir tane daha yeme hakkımız var. Bir tane daha yeme hakkımız var. Oradan bakıyor. Soldakiler e, arkadan gelecek mi? Elendiler galiba. Vuramadık, vuramadık. Çok iyi. Çok iyi. Kanka sen benim... Alo. Oğlum adam benim nereden sıktığımı fark edemiyor galiba. Bir dakika, bir dakika. Orada bomba atacağım ama şurada bir çocuk var. Oradan gittik. Allah'ım bir dakika. Hayır. Ya <laughs> Allah'ım yukarıdakine bomba atacaktım ama odam bozuldu ya. Ya abi odam bozuldu. Onu vurduktan sonra hemen yukarıdakine bomba atacaktım. Bu nereden dolaştı geldi sağımdan ya. Arkadaş ya neyse. on altı yaptık arkadaşlar. Şöyle bir tane daha gömüyorum. Allah ne verdiyse gerçekten abi on altı tane kill ne ya? Ama bir şey söyleyeyim mi? Harbiden bu kadar kill alacağımı falan bilmiyordum. Hani ben diyordum ki böyle bir on kill falan alırım, beş tane baklava anca yerim diyordum. Öküz gibi kill alacağım tuttu. iki tane yerden çaldık ama iki tane de çaldırdık falan bir şeyler oldu ama tek bildiğim bir şey var. Öküz gibi baklava yedim, şu an şuradayım. Şu an şuradayım, gidip üstüne bir sade soda içeceğim. Şöyle yanıma da aldım hatta. Sade soda içeceğim yoksa gebereceğim arkadaşlar. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Garen'e tekrar teşekkür ederim baklavalar için. Ee, daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.